Arkadaşlar selamünaleyküm. Oh, vallahi bayağı yoruldum. Videoya şöyle ortadan başladım ama e, damı temizliyoruz. E, koyun ahırımızı temizliyoruz arkadaşlar. Bakın ben kürekle şöyle e, biraz şu tarafa yaptım. E, şurayı da el arabasına yuvuyorum. Ondan sonra gidip kemreye döktüğümüz yere dökeceğiz. Koyunlar kaşınıyor. E, bit olabilir arkadaşlar. Ben şöyle baktım göremedim ama e, ara ara kaşınıyorlar. Ben rahatsız oldum yani onlar kaşınırken. Hemen damı temizleyip güzel altlarına kuruluk serip güzel ilaçlayacağım arkadaşlar. Sonra koyunlarımızı da ilaçlayacağız. E, bugünkü videomuz da böyle olacak inşallah. Tabii bit e, varsa da pire varsa da e, çoğalmadan ya da yoksa da olmadan e, önlemimizi almamız lazım. E, şimdi bugün kaşınmıyorlar ama dün çok kaşınıyorlar dostlar. Neyse ben şöyle yavaş yavaş el arabasını yükleyeyim. Damını temizleyeyim. Ara sıra ara ara da e, çekimler yaparım arkadaşlar. Arkadaşlar e, bayağı yoruldum. üç el arabası döktük buraya. E, bir de toz şeklinde olanlar var. Onları da derenin kenarına dökeceğim. Koyunlarımız da şöyle kenarlarda bakın dere kenarlarında güzel ot var. Oralarda yayılıp otluyorlar. Arada ben temiz, temizlik yaparken yanıma falan geliyorlar işte. Oh, vallahi arkadaşlar yemin ediyorum şu bahçedeki mis gibi rengarenk çiçeklerin kokusu var ya, burnunuza geldikçe var ya insan böyle mest oluyor ya. Hani anlatılmaz yaşanır diyorlar ya. Dostlarım bu davarcılığı yani koyunculuğu iyi tarafları olduğu gibi biz her tarafıyla gösteriyoruz. Böyle pisliği, kemberesi e, de var böyle. Yani kokuyor mu? Gerçekten çok kokuyor. Aşırı pis bir şekilde yani böyle kokuyor. İnsanın burnunu yakacak bir derecede. Ama yapacak bir şey yok. Her zaman çıkmıyor bu kemre. Bak koyunları alalı ben ne kadar oldu. Daha ilk defa altlarını temizliyorum. Ee, az koyun var bizde. Yani çok koyun olsa da önemli değil. Ee, bir kere temizlersiniz. Bir zaman sonra yine temizlersiniz. Yani ayda, ayda bir kere temizleseniz de olur. İki ayda bir kere temizleseniz de olur. Yazdan kışa girdiğiniz zamanlar da olur. Tabii iyisiyle kötüsüyle her şeyle e, göstermek zorundayız biz. Neyse e, fazla konuşmadan ben şu işimi halledeyim arkadaşlar.
Arkadaşlar e, çok şükür damı temizledik. E, tam o kadar bir yerden bile beş el arabası e, kembere çıktı. O diğer tarafı sadece üzerinden şöyle aldım. Gelberiyle böyle çektim çektim. E, orayı da o şekilde otlar aldım sadece. Altını almadım çünkü kuzularımız doğduğunda kuzularımızı oraya koyacağız. E, zaten onun da dibine işlememişti. Çünkü koyunlarımız en fazla bu tarafta kaldı. E, bakın arkadaşlar veterinimizde şöyle bir sprey ilaç aldık. E, bunu da bir dene dedi. Zaten sen dedi deri altı yapmışsın, yapmışsın dedi. Pek olacağını zannetmiyorum ama dedi. Yine için rahat etsin diye dedi. Bununla da yine bir dene dedi. Bakalım bir deneyeceğiz. E, şimdi size damımızı göstereyim arkadaşlar. Bakın nasıl oldu. Şöyle kamerayı çevireyim.
Tavukları da çıkarmadık arkadaşlar. Tavukları da çıkarmadık. Bakın arkadaşlar tertemiz olmuş. E, şimdi bazı arkadaşlardan Nadir sen e, daha yaz gelmeden, Nisan gelmeden koyunların altlığı alınır mı diye soracak olursanız biraz ıslandıydı. Burası birkaç damla yapıyor bazı yerinden. Şöyle göstereyim çatıyı size. Biliyorsunuz branda. Birkaç yerinden damla yaptı. Ee, yine altına saman sereceğim arkadaşlar. Bakın önünde, önlerinde yemediği bir sürü saman var. Ee, şu tarafında Oraya şöyle buraya kuzuları koyacağız ya arkadaşlar. Şimdilik çıtır duruyor burada çünkü diğer davarlarımız süstüğü için. O zamana kadar hem kokularına alışırlar birbirine. Buraya da sadece üzerinden şöyle otları aldım. Güzel bir şekilde sprey sepip arkadaşlar. Bunu o şekilde deneyimleyeceğiz bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi inşallah kamerada şöyle güzel gösteriyordur. Şöyle bakın. Şöyle pullara. Bir de şöyle şurada yapalım. Şöyle koş koyunlarımızın kaşındığı yerler var. Şöyle. Bu şekilde <coughs> arkadaşlar bayağı bir ağır kokuyor. Keşke ağzıma maske taksaydım. Maske takmadık. <coughs> Bayağı da pis kokuyor. Şimdi köşe bucak buraya yapalım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bir sepelim.
Arkadaşlar şimdilik de mazlumu yapacağım. Gel bakalım hadi. Şimdi arasını yapacağız.
Uh. Evet arkadaşlar, koyunlarımıza da bu şekilde yapmış olduk. İnşallah faydasını da görürüz. Şimdi diğer koyunlarımıza da yapacağız. Onlara yem yerken yapacağım ama. Çünkü onlar bızdacı ya şimdi. Hop oraya hop buraya seyrettirmek istemiyorum dostlar.
Arkadaşlar şimdi şöyle şuradan aldığımız çöl samanı böyle buralara yaydıracağız. Yapacak bir şey yok. Çünkü hayvanlarımız üşümesin, hasta olmasınlar diye böyle bir şey düşünüyoruz bakalım arkadaşlar. Hem bunu yemiyorlar böyle. Arkadaşlar biz elimizden geldiği kadar güzel bakmaya çalışıyoruz. Biz tedbirimizi alalım da takdir Allah'tan. Koyunlarımız hasta olmasın. Malımızı elimizden geldiği kadar sahip çıkıyoruz. Çünkü onlar da bir canlı. <coughs> İlaç da tıkadı beni yalnız ha. Bakın arkadaşlar. Şu hasta olan koyunumuzdu. Bu da maşallah kendine geldi. Şu da bızlacı koyunumuz. O da bızlacı da. Onu yeni aldık zaten. Ee, takas yapmıştık Nazlı'yla. Ee, arkadaşlar bu da çok nazlı bir koyun. Ee, bunun ismini ben Nazlı koydum. Ee, şu yeni bızlayacak koyunumuzun adını ne koyalım? Ee, siz yorumlarda belirtin. Buna bir türlü isim koyamadık. Ee, maşallah göğsü iyice de geldi. Oh, dün vallahi çok eğlendik burada. Babam falan maç yaptık. Dün çok güzeldi. Eşim de evdeydi. İzinliydi falan. Ee, dün hava da güzeldi. Böyle işte arkadaşlar. Sabahtan da ben işten çıkınca gece vardiyasındayım. Ee, çarşıya gittim. Çarşıda da birkaç yere e, borcumuz vardı. Onları ödedim. Geldim. Hemen hayvanlarımızın başına geçtik. Kahvaltı yaptım önce evde. Tekrar üzerimi değiştirmesi olmasın diye. Bu arada da e, herkesin e, Berat Kandili mübarek olsun arkadaşlar. Herkesin kandilini canı gönülden kutluyorum. Allah hayırlara vesile olmasını hepimize nasip etsin, niyaz etsin arkadaşlar. Bakın. Benim bu kibarım, kibar. Arkadaşlar bunun ismini de kibar koyalım mı? Bunun ismi kibarım olsun. Çünkü çok kibar bir koyun. Bakın. Oo, süt yatağı iyice doldu arkadaşlar. Şöyle çekebilirsem size. Kaçmasana kız. Kız kaçma diyorsa. Şöyle göstereceğim size de. Gel, gel. Göğsünü gördünüz değil mi? Vallahi bizim koyunlar çete gibi dolaşıyorlar. Ee, Nazlı. Bunun adını da Kibar koyduk. Bunlar ikisi ayrı takılıyorlar. Bakın hemen e, Nazlı koyunumuz.
Onun peşine gidiyor. Bu da maşallah güzel otlamaya da falan başladı. Çok sevindim vallahi. Şurasında diken takılmış da onu alırım. Ee, Gangaster mi diyorlar? <laughs> Bizim Gangaster takımı da burada. Ee, bunlar sürekli süsmek, uğraşmak. Onu bunu e, kime nasıl zarar veririz? Kibara, Nazlı'ya nasıl zarar veririz diye onları peşindeler. Bakın arkadaşlar nasıl kaşınıyor, görüyorsunuz değil mi? Ee, bunları ilaçladık. İnşallah faydasını görüyoruz. Gerçi bir kişi tutup yere yıksaydı. Gerçi ben bunu yıkardım ama e, rahatını bozmak istemedim arkadaşlar. Yere yıkınca da insandan korkuyorlar bunlar. Koçumuza bakın be. Adam oldu abiler artık bu. Ablaları. Adam oldu adam. Koyunun hası olmaya başladı. <laughs> Arkadaşlar bakın e, burada da bu kadar samanımız kaldı. Kaç balya samanımız var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şunu da, şunu da yeni açtık. sekiz balya. Böyle bizim ağaçlar geldi. Hay, hay, koyun, hay, koyun, hay. Yürü. Karşı gelip duruyor suyu. Vallahi bak bak. Hemen hazır yem bul diyoruz. Hiç var ya iki izi var ya. Siz iki izi hiç otlama koyunuz yok vallahi. Sürekli hazır yiyeceğiz siz, hazır. Nereye kadar hazır yiyeceğiz siz? Deyivereyim bakayım. Bak ondan nasıl otlaylar. Onlardan biraz örnek alayım. Evet arkadaşlar, tavuklarımızı da çıkardım. E, davarlarımızın yemine de verdim koyunlarımızın. Onların da yerine güydüm. E, Allah'a şükür bugün de işimizi bitirdik. Bir tek akşam yemlemesi kaldı. E, beğenmeyi, paylaşmayı ve tabii ki de kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.